Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün neredeyiz? The Hood Tekmer'deyiz. dört artı bir ClimAccelerator programı için girişimcilerle birlikteyiz. Size program hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. dört artı bir ClimAccelerator programı Azerbaycan merkezli İnovasyon ve Dijital Geliştirme Ajansı İ D D A desteği ve Viveka'nın liderliğinde Avrupa Teknoloji ve İnovasyon Enstitüsü E I T'nin stratejik katkılarıyla hayata geçirilen vizyoner bir girişim hızlandırma programıdır. Bu programın girişimcilerine e-girişime konuk ettik. Şimdi o girişimciler kendini kısaca seri seri anlatacak.
Evet Hilmi, biz bugün Viveka olarak dört artı bir ClimAccelerator programımızın Türkiye'deki B iki B Matchmaking gününü tamamladık. B iki B Matchmaking günümüzde yirmiden fazla şirket, otuzdan fazla startupla ikili görüşmeler gerçekleştirdi. Buradaki amacımız bizim özel şirketlerin sürdürülebilirlik ve iklim krizine yönelik ihtiyaçlarını startuplarla giderebilecek çözümleri buluşturmak ve onları bir araya getirebilmek. Startuplar kendi çözümlerini, use case'lerini şirketlere anlatarak olası işbirliği fırsatlarını değerlendirdiler. Programı Türkiye'de Sabancı Arf İşbirliği'nde yürütüyoruz. Programın ana sponsoru da Azerbaycan'da İ D D A adı verilen İnovasyon ve Dijital Dönüşüm Ajansı. Onların da desteğiyle birlikte ClimAccelerator programını yürütüyoruz. Bir benzer ayağını da Azerbaycan'da gerçekleştireceğiz. Azerbaycan'da da yine hem Türkiye'den startupları Azerbaycan'a götüreceğiz, hem de Azerbaycan'daki şirketlerle Türkiye'deki startupların buluşmasını sağlayan bir B iki B Matchmaking day'imiz olacak. Toplamda yüz bin euroluk iki startup'a ellişer bin euro olmak üzere bir ödül yatırımı yapılacak. İki startup yapılacak ellişer bin euro yatırımı ek olarak da özel şirketlerin katkısıyla startuplarımızın büyümesini sağlayacak eş finansmanları da bu işbirliği platformunda bulmaya çalışıyoruz. Umarım Türkiye ve Azerbaycan arasındaki hem özel şirket hem startup işbirliğinin çok daha fazla gelişmesini sağlayacak bir program olarak bu programı tamamlayacağız.
Merhabalar, ben Müge Baltacı, çevre mühendisiyim. Aynı zamanda Molly'nin kurucularındanım. Biz Molly ile birlikte şirketlerin ve bireylerin elektronik atıklarını geri dönüştürüyor ve karbon ayak izi, ham madde geri kazanımı gibi Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyumlu raporlamalar gerçekleştiriyoruz. Eğer sizin ve şirketinizin de elektronik atığı varsa online ekspertiz teknolojimizle hemen bugün tanışabilir, hurdanızın güncel sektörel fiyatını öğrenebilir ve ham madde geri kazanımınızı raporlayabilirsiniz.
Ben Semih, Dumasis'in kurucu ortaklarından biriyim. Firmamız iki bin yirmi yılında Balıkesir Teknokent kapsamında kuruldu. I O T çözümler sunan, dijital ikizle gerçek ortamı sanal ortama taşıyan, dijital sicille de kimliklendiren bir teknoloji firmasıdır. Endüstriyel otomasyonlara çözüm olan alternatif çözümler sunan, haberleşme teknolojileri gerçekleştiren, aynı zamanda tesis ve bina otomasyonlarına hizmet sunan teknoloji firmasıdır. Türkiye'deki dijital dönüşümü desteklemek ve dijital çözümler sunmak bizim en büyük hedeflerimizden birisidir.
Merhabalar, ben Mert Kalaycı, Uptech Labs'ın kurucu ortağıyım. Biz Uptech Labs olarak ultra performanslı bitki aydınlatma sistemleri geliştiriyoruz. beş farklı ürünümüz var bizim. Hızlıca bahsetmek gerekirse B iki C'de bireysel çimlendirme kitlerimiz var, yani bitki geliştirme kitlerimiz var. Metrekare bazında tesis kuruyoruz. Seralara destek aydınlatma hizmeti sağlıyoruz. Aynı zamanda tohumdan Ar Ge konsepti geliştiriyoruz. Kozmetik ve, e, gıda firmalarıyla. Bunu gerçekleştirirken de özel tasarım mobilya konseptleriyle holdinglere danışmanlıklar veriyoruz ya da bu ürünlerin kurulumlarını gerçekleştiriyoruz. Uptech Labs olarak geliştirdiğimiz aydınlatma sistemleriyle size on iki ay boyunca istenilen yerde ve zamanda endemik türler dahil bitki üretme imkanı sunuyoruz.
Ben İlker Bektaş, Orbiba Robotics'in kurucusuyum. Orbiba Robotics dünyadaki en kolay oluşturucu tarım deneyini çiftçilere sunmak için onlara yenilikçi, yeşil, küçük akıllı tarım robotları üretmeyi hedefliyor. Bizim temel olarak odaklandığımız konu yabancı ot e, problemi. Yabancı otları çiftçilerin e, manuel e, insan eforuyla değil de robotlarla çözmesini sağlamaya çalışacağız. Çünkü dünyada artık kimse e, tarım işçisi olmak istemiyor. Bununla birlikte şu ana kadar Türkiye'deki ilk tarım robotunu satışını gerçekleştiren startup olduk. on tane robotumuzun satışını yaptık. iki bin yirmi beşin sonunda teslim edeceğiz. E, bununla birlikte CERN'e dünyada kabul alan ilk tarım teknoloji startup'ı olduk. CERN'ün e, teknolojilerini global lisansla ürünlerimizde kullanma hakkına ve onların V C ve e, teknoloji networklerine ulaşma hakkına sahip olduk. Tarımda sürdürülebilirliği Orbiba Robotics ile birlikte değiştirmeyi hedefliyoruz.
Merhabalar, ben Vespresso kurucu ortaklarından Cavit. Bizler aslında her gün tüketilen iki buçuk milyar fincan kahvenin ardında kalan kahve poslarını ileri dönüştürerek biyoplastik ham maddeler ve ürünler üretiyoruz. Ee, şu anda plastik endüstri, mobilya endüstrisi, son tüketici ürünlerini aslında biyoplastik ham maddeler satarak kendi portföyündeki ürünlerin hem daha düşük karbon ayak iziyle üretilmesini hem de daha da sürdürülebilir bir şekilde üretilmesini destekliyoruz.
Herkese merhabalar, ben Ebru Baripoğlu, Agripoli'nin kurucu ortağıyım. Biz Agripoli olarak tarımsal atıklardan biyomalzemeler üretmekteyiz.
Merhaba herkese, ben Arda Kılıçkınlı, Agripoli'nin kurucu ortağıyım. Aynı zamanda iş geliştirmeden sorumluyum. Ee, şu anda sorunumuz iklim kriziyle beraber. Ee, şu anda iklim yasası gündemde. iki bin yirmi beşte iklim yasası e, gündeme gelince biyopolimer ve biyo e, malzeme üzerine durulacak. Agripoli olarak tarımsal atıkları kullanarak biyopolimer ve biyomalzeme üzerinde duruyoruz.
Hedefimiz iki bin yirmi beş yılında şirketimizi exit yapmak. Teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Ömer Faruk Koç. Çiftçi ve bilgisayar yüksek mühendisi olarak MoveOn Teknoloji'nin kurucusuyum. Biz MoveOn olarak daha sürdürülebilir tarımın dijitalizasyonu için tarımsal yapay zeka, otonomi ve mobilite çözümleri geliştiriyoruz.
Elimiz klavyede, ayağımız toprakta tescilli sloganımızla daha sürdürülebilir tarımın dijitalizasyonu için tarımın hareketli tarafını, traktörleri, tarım ekipmanlarını, gübre uygulama araçlarını akıllı bir şekilde tarımın süper app'i olan MoveOn Tarım Bulut Platformu'na bağlıyor ve otonom bir şekilde yönetiyoruz. Türkiye'de güzel sonuçlar elde ettik. Girişimimizi şu an Born to Global bir şekilde Avrupa pazarını açmak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Merhaba, Isabella Şahin ben, Sustainable Journey'den. Biz küçük kadın üreticileri pazarlarla buluşmaya çabalıyoruz.
Merhaba, ben de Sustainable Journey'den Başak Demir. Sustainable Journey olarak diğer taraftan sürdürülebilir turizm sorununa çözüm buluyoruz. iki yüz odalık bir otel yılda bir buçuk ton tekstil atığı çıkarıyor ve biz bu aslında kaliteli e, pamuk kumaşların tekrar otellerde kullanılabilecek ürünlere dönüşmesi için kadın üreticilerle birlikte çalışıyoruz.
Çok güzel, çok kaliteli e, ürün tasarlıyoruz. Onları üretiyoruz o kadınlarla ve e, otellerle geri kullanıma sağlıyoruz.
Merhaba, ben Serap. Ekonav'ın kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Çözmeye çalıştığımız problem aslında iklim krizi. Bugün e, iklim kriziyle alakalı çözüm arayan birçok birey bulunuyor. Biz bu bireyler için sürdürülebilirliğin süper app'ini ortaya çıkardık aslında. Ekonav'da ne yapabiliyorsunuz? Örnek veriyorum, dönüştürmek istediğiniz bir plastiği dönüşüm kutusuna atarken videosunu çekip bize gönderiyorsunuz. Biz A I ile geliştirdiğimiz teknoloji üzerinden bunu onaylıyoruz. Size puanlarla geri dönüş yapıyoruz. Siz bu puanlarınızı markette isterseniz Netflix üyeliğinizi yenilemek için, isterseniz de tohum olarak bağışlamak için kullanabiliyorsunuz. Aslında hedefimiz biz insanların sürdürülebilirlik puanlarıyla ödeme yapabileceği bir sistem hayal ediyoruz. Yani siz nasıl bugün bir bankaya gittiğinizde geçmiş ödemeleriniz iyiyse daha indirimli bir şekilde kredi alıyorsanız, aynı bunun gibi sürdürülebilirlik puanınızla da daha ucuza krediye ulaşabileceğiniz, daha ucuza ödemeler yapabileceğiniz bir dünya hayal ediyoruz. Gitmek istediğimiz yer burası.
Merhaba, ben Selen. Biz Alkbio olarak atık suları ve karbondioksiti mikroalgler yardımıyla arıtıyoruz. Sonrasında biyoyakıt ve biyoplastik üretiyoruz. üç tonluk operasyonel hacmimiz mevcut. E, atık suların içerisinden yüzde doksan beşe kadar kirlilik giderimi sağlayıp yaklaşık bir kilo alg başına da bir buçuk kiloya kadar karbon yakalayabiliyoruz. Aynı zamanda Alkbio Incorporated olarak Amerika'da da şirketleştik. E, potansiyel müşterilerimizi bekleriz. Hedefimiz sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle uygun olarak karbon ayak izini azaltıp küresel iklim değişikliğiyle mücadele etmek. Hepinizi bekleriz.
Merhabalar, ben Forest Kart'ın kurucu ortaklarından Batuhan. Forest Kart olarak öncelikli olarak orman yangınlarıyla başlamakla birlikte şu an açık havada, endüstri tarafında olmak üzere orman yangınları, endüstriyel yangınlar ve de hava analizi üzerine çalışıyoruz.
Havaya dair her şeyi ölçebiliyoruz. Özellikle endüstriyel üretim tesisleri, enerji dağıtım firmaları, ormanlık alandaki işletmelerle aktif olarak çalışıyoruz. Şu an Türkiye'de iki milyon metrekarenin üzerinde bir alan korumakla birlikte onun üzerinde müşterimiz Türkiye, Avrupa ve Avustralya olmak üzere var. Şu anda da bir yatırım turundayız. Hedefimiz iki bin yirmi beş sonuna kadar on bin aktif cihaza ulaşmak ve de yangınlarla ilgili problemi ortadan kaldırmak.
Merhaba, ben Cem, Rens'in kurucu ortaklarındanım. Rens, atık ve karbon yönetimi birleştiren ilk SaaS platformu. Ürünümüzü on beş gün önce yayına aldık. Şu anda beta testlerimizi gerçekleştiriyoruz. Atık tarafında bir marketplace'te sürdürülebilir ürünler ve atıklar için bir e, pazar oluşturuyoruz. Karbon tarafında ise Rensco iki isminde bir karbon yazılımımız var. Bu sayede kurumsal karbon ayak izinizi hızlıca oluşturabiliyorsunuz. Ee, Ankara merkezli bir girişimimiz. Şu an birinci yatırım turuna çıktık. Ee, Bilkent Cyberpark'ta ofisimizi açıyor olacağız. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Betül, Optimax'in kurucu ortağıyım. Optimimax, imalat firmalarını ürün tasarım sürecinde çevresel etkilerin tahminlenmesi ve minimize edilmesi ve çevresel sürdürülebilirliği sağlamak adına geliştirilmiş yenilikçi bir ekotasarım yazılımıdır. Yaklaşık dört yıldır dokuz Eylül Üniversitesi Teknokent'inde yapay zeka Ar Ge çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bizim hedefimiz aslında bu ürünümüzü hedeflediğimiz yeni sektörlerde, seramik, alüminyum, metal imalat gibi sektörlerde işbirlikleri yaparak Avrupa pazarında iki bin yirmi beşin ikinci yarısında Amsterdam ofisimiz üzerinden Avrupa pazarına sunmayı hedefliyoruz.
Merhabalar, ben Alpay, TripMetrics'in kurucu ortaklarındanım. TripMetrics bir sürdürülebilirlik platformudur. TripMetrics platformuna abone olduğunuzda şirketinizin karbon ayak izi raporunu ve hesaplamalarını, su ayak izi hesaplama ve raporlamalarını ve E S G olgunluk analizlerini yapabilirsiniz. Aynı zamanda tüm bu işlemleri tedarik zinciriniz için de uygulayabilirsiniz. Bunları sadece bir günden daha kısa sürede herhangi bir ek sürdürülebilirlik profesyoneline ihtiyaç duymadan denetime hazır bir şekilde platformumuzdan çıktısını alabilirsiniz. Ve emin olun bunları yapmak çok basit ve yılda sadece bin iki yüz elli Euro'dan başlayan fiyatlarla bu hizmetleri sizlere sunabiliriz. Şirketlerinizi sür-, daha sürdürülebilir, daha iklim krizine dirençli hale getirebiliriz.
Merhabalar, ben Kıvanç Kırlı, Enerjet Yazılım'ın kurucusuyum. Enerjet aslında mühendislik tabanlı bir pazar alanı oluşturmuş durumda. Bu noktada solar panel, küçük ölçekli rüzgar türbünü ve elektrikli araç şarj istasyonlarına anlık olarak ön fizibilite raporu verebiliyoruz. Bu sayede bireysel kullanıcılar anlık olarak mühendislik işlemlerini halledebiliyor. İlgili firmalar, ilgili hizmeti veren firmalar ise daha az parayla, daha az maliyetle potansiyel müşterilerine ulaşabiliyor. TÜBİTAK desteğiyle kurulmuş bir firmayız. İlk Ar Ge projemizi tamamladık ve şu an yine TÜBİTAK desteğiyle ikinci Ar Ge projemize başlamış durumdayız. Bu noktada Enerjet'in temel ihtiyacı hem daha fazla müşteri hem de yatırımcı. Bu noktada da bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Merhaba, ben Naz Kadın Kız. Biomix isimli girişimimizin kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Biomix yeni nesil mikserler geliştirmektedir. Bu mikserler biyo, e, biyogaz ve atık su arıtma tesislerinde kullanılmakta. yüzde elliye varan bir enerji tasarrufu sağlayarak müşterilerimizin çözüm ortağı olmaya çalışmaktayız. Sabancı Arf üçüncü dönem girişimlerindeyiz. Şu anda da şirketleşme sürecinde yol almaktayız. Müşterilerimize ulaştık. Hedefimiz de hızlıca Türkiye pazarı, sonrasında da Avrupa'ya açılmak şeklinde diyebilirim.
Merhabalar, ben Anıl Sevinç, Smart City and Partners, aynı zamanda Ion Blue markasının sahibiyim. Biz görünmeyeni görüyoruz. Dünyadaki birçok riskleri, trendleri, değişimleri uydu marifetiyle görebiliyoruz, analiz edebiliyoruz ve bunları müşterilerimize ve kullanıcılara sunabiliyoruz. Aslına bakarsanız Ion Blue platformları sayesinde kullanıcılar uydu ve uzay dünyasının komplikasyonları, yüksek matematik, fizik ve yazılım gereksinimlerinin hiçbirisiyle uğraşmadan birkaç tıkla bütün veri setlerine ulaşabiliyor, kendi analizlerini yapabiliyorlar. Bu analizleri export edip farklı datadan data üreten sistemlerde kullanabiliyorlar. Biz görünmeyeni görüyor, geleceği şekillendiriyoruz. Siz de bu serüvende bize katılırsanız birlikte daha güzel, daha risksiz ve keyifli bir dünya inşa edebiliriz.
Merhaba, ben Sena Tarım, Biopolz'un kurucusuyum. Biz taze meyve sebzelerin raf ömrünü uzatan biyopolimer bir kaplama solüsyonu üretiyoruz. Bu e, spreyleme yöntemiyle uygulanabiliyor. Tamamen doğal, yenebilir ama yemek istemediğiniz durumda da suyla yıkayarak kolayca uzaklaştırabiliyorsunuz. Taze meyve sebzelerin raf ömrü ve rafta küflenerek bozulması gıda krizinin ve gıda enflasyonunun da çok fazla gündemimizde olduğu bir dönemde önemli bir sorun. Ve bunu çözebilmek için mevcut yöntemler ya plastik ambalajlara dayanıyor ya da mumlu kaplamalara dayanıyor. Meyvelerin üzerinde mevcut koruma yöntemi olarak mum kaplamalar sıkça tercih ediliyor plastik ambalajların yanına. Ama mum kaplamaları yıkayarak uzaklaştırmamız çok kolay değil. Bizim kaplamamızda ise su bazlı olduğu için kolayca yıkayarak uzaklaştırabiliyoruz. Aynı zamanda yenebilir, isterseniz güvenle yiyebilirsiniz de.
Merhabalar, ben Enes Aladaş, Rumitek kurucu ortağıyım. Rumitek olarak amacımız güneşten ve rüzgardan elde ettiğimiz enerjiyi sürdürülebilir yaşam kaynağı haline getirmek. Dünyada iki buçuk milyar I O T aydınlatma, kamera güvenlik amaçlı kurulmuş direk var ve bu direklerin her birinin şebeke enerjisine bağlanması için yapılması gereken kazı, kablolama, trafo, işçilik maliyeti direk başına ortalama on bin dolar. Geliştirdiğimiz çözümde rüzgar türbünümüz var, güneş panelimiz var, üzerinde akü grubumuz var ve üzerine takılan kamera aydınlatma, hava kalitesi ölçüm sistemi, afet acil durum sistemi gibi bütün cihazları şebekeden bağımsız yedi yirmi dört besleyebilen, kendi enerjisini ürettiği yerde kullanan akıllı direkler geliştiriyoruz.
Merhaba, ben Ecem Polat, Workabee'den katılıyorum. Firmalar enerji ve varlık yönetimlerine uzun zamandır işlemler yapmaktadırlar. Fakat burada I O T'den toplanan dataların yüzde yetmiş beşi kullanılmıyor bile. Biz ne yapıyoruz rakiplerimizden daha farklı? Rakiplerimiz bütün süreçleri etki ve tepki olarak düzlemsel bir bakış açısına sahipken bu aslında bir döngüdür. Ve bu döngünün her noktasında olmadığınız sürece problemlerle karşılaşmaya devam edeceksiniz. Enerjinin üretildiği noktadan enerjinin dağıtımına, dağıtımdan tüketildiği noktaya ve bu süreçlerde kullanılan cihazlara kadar bütün her yere bağlanarak sizleri bütün bu süreçlerinizi tek bir platformda kontrol etmenizi sağlıyoruz. Enerji tüketimi tahminlemesi, enerji üretimi tahminlemesi ve bu cihazların da, e, kestirimci bakım çalışması yapıyoruz. yüzde doksan sekiz oranında iki hafta öncesine kadar bu cihazlarda bir problem varsa sistemimiz otomatikman ticket oluşturuyor ve bu ticket'la ilgili teknisyen ya da çalışanlara giderek hızlı aksiyon alınmasını sağlıyoruz. Sonuç olarak döngünün her yerinde bulunduğumuzdan dolayı minimum enerjiyle maksimum fayda sağlayabiliyoruz.
Merhabalar, ben İpek. Yugen girişiminin kurucusuyum. Yugen aslında döngüsel modeli benimseyen bir biyomalzeme girişimi. İlk ürünümüz Pomeco'nun çok daha yeni lansmanını yaptık. Pomeco, nar kabuğu atıklarını ileri dönüştürerek ürettiğimiz bir bitki bazlı biyoderi alternatifi. Bunu yapmamızın sebebi aslında bütün tekstil malzemeleri arasında doğaya en fazla zarar veren hayvansal deriye bir çevreci bir çözüm sunmak ve bunu yaparken de aynı zamanda da gıda endüstrisindeki bir atık problemine de destek olarak da nar kabuklarını katma değerli bir ürüne dönüştürüyoruz. Şu an moda, mobilya, otomotiv tarafında farklı sektörlere ürün verebiliyoruz ve bu dayanıkları sağlayabiliyoruz ürünümüzle beraber. Bu sene itibariyle moda endüstrisi için seri üretime başladık. Önümüzdeki dönemde otomotivde de ölçeklenmeye başlıyoruz. Moda tarafında altı markayla, otomotivde iki farklı markayla işbirliği yapıyoruz. Ama hedefimiz iki bin otuza kadar da bir milyon metretürlük bir üretim kapasitesine ulaşabilmek.
Evet arkadaşlar, programın girişimcilerini dinlediniz. Egirişim olarak girişimcilerin olduğu her yerde olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.